Ne oldu? Ben de fotoğraf çekiniyoruz zannediyorum, poz veriyor.
Yarım saatte 8 tane hamburger köftesi yiyeceksin ya.
Bir dakika şimdi. <laughs> Hayır canım. Öyle bir şey demedin yani. Yapmayacağız dedin onu.
Yok, yapmayalım canım.
Neyse. Evet, baştan başlayalım.
Baştan başlayalım. Bir karşıya geçelim, öyle başlayalım.
Peki tamam. Vancouver'ın hangi bölgesinde olduğumuzla başlayabiliriz galiba.
Commercial Drive'dayız. Ve Murat abi, uğrayacağız Murat abiye.
Murat abi.
Geldik restoranımıza. Kısaca anlatayım. Adı Cannibal Cafe.
Etavurum demek insan eti yiyen mi demek?
İnsan eti yiyen demek. Ama kendileri açıklamışlar, insan eti servis etmiyoruz. Biz sadece Vancouver'da çok ünlü bir punk rock grubunun bir şarkısına ithafen isimlerini koymuşlar. Şimdi burada bir tane challenge var. 30 dakika içerisinde 8 kat hamburger, peynir, bacon olan bir kocaman bir hamburgeri yersen ücret ödemeden çıkıyormuş. Ve biz buraya hamburger yemek savaşlarını çekmek için geldik. Buraya ilk defa geliyoruz. Ben burayı tercih ettim. Çünkü gördüğüm fotoğraflarda gayet güzele benziyordu. Vancouver'da böyle hani Amerikanvari kat kat ve böyle çok büyük olan şeyler genelde yok. Bulmuşken dedim ki hem yiyelim hem de size gösterelim. O yüzden burası benim seçtiğim hamburgerci. Talat'ın seçtiği de
Dünyaca meşhur <laughs> diye.
dünyaca ünlü 1500 şubesi olan Five Guys.
Neyse. <laughs> İsim vermeseydik neyse.
Sürpriz mi olsaydı?
Yok canım tamam.
Keserim.
Peki o zaman şimdi burayı sen seçtiğine göre sen mi 30 dakika içinde o hamburgeri bitireceksin?
Buraya
Öyle bir challenge yok, şaka.
yok yapamayız yani.
Olmaz.
Biz yemeğe geldik. Böleceğiz onu üçe. Eve paket. Formu yazıyoruz. Sorumluluk, mesuliyet benimdir mide fesatı geçirirsem diye. Burayı biz televizyonda bir yemek programında izledik. Vancouver'da olduğunu bilmiyorduk falan ama ben hamburgerleri araştırırken burası karşımıza çıktı. O zaman dedik ki buraya gelelim. Bu 8 kat hamburgeri Talat yesin. Rezervasyon yaptırıyorsunuz. Çünkü özel bir hamburger. Adı The Beast. Canavar.
Servis elemanı arkadaş bayağı olayları ciddiye alıyorlar galiba. Bir imzalı belge, mide fesatı falan geçirmemek için. Bir de böyle şey kusmak için kutu falan kova getirdiler. Hani yiyemeyip kendini zorlayıp falan kusayım.
Ama kusarsan diskalifiye oluyorsun.
Benim öyle bir iddiam yok zaten. Normal öyle keyfini çıkara çıkara yiyeceğiz.
Diyemedik biz. Çekmeye geldik.
Demedik niye? Biz sadece çekmeye geldik diyemedik nedense. Benim hamburgercim Five Guys, birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Büyük yani Türkiye'de yok ama Dünyada bir sürü olan bir şey, bu şeyi yapalım.
Amerika'da çok var.
Sevdiğim, ben tabii sevdiğim hamburgeri klasiği söyleyeyim de bu şey gizli menü olayını bence kesin yapalım.
Tabii soralım varsa.
Niye? Öyle
Ay, işte bu bir efsane gibi ya, şehir efsanesi gibi.
ama öyle şey, olay da şey böyle menüde yazmıyor ve söylüyorsun onu sana yapıyorlar. Bu böyle bir gizli menüleri var.
De
Ya ama Amerika ama ne bileyim inşallah vardır.
işte belki burada yok öyle bir şey diyebilirler. <laughs> Hiç belli olmaz.
Yani inşallah öyle değildir.
Neyse oraya gittiğimizde onu deneriz.
Zaten açım. Sabah ufak bir testim vardı. Güzel geçti. 20 watt fonksiyonel threshold power'ım artmış. Bu ne demek diye sorarsanız benim kanalıma gelmek zorundasınız. Burada onları tabii ki konuşmuyoruz.
Burada yiyoruz, içiyoruz.
Burada yiyoruz, içiyoruz.
Kanada'ya nasıl geliyoruz?
Kanada'ya nasıl geliyoruz?
Kanada'da neler yapıyoruz?
Romacığımız duruyor. Televizyonu buldu, çok mutlu kendisi.
You hold on to that. Yeah. So we go by my clock, my stopwatch. I need to take a picture of you. Get set, go.
Okay, thank you. Ya ben bunu nasıl, nereye, neyi koyacağım onu bile bilmiyorum şu an.
Kadraja sığmıyorsun, öyle düşün. Ye bakalım ya, tadını da merak ettim.
Sen benden çok heyecanlısın.
Evet, ben acıkmışım. Güzel mi? Talat yerken ben biraz daha anlatayım. Yemek savaşları. Bir sonraki yemeğimiz.
Hı.
Şimdi çok şey var. Diyoruz ki acaba pizza mı olsun? Donut mu olsun? Croissant mı olsun? Size kalmış artık. Bence bunu bitirir insanlar ya. Hayır sen belki bitiremezsin de bitirebilen bence çok insan vardır.
Çok yağ o.
Çok büyük değil ama.
Allah Allah.
<laughs> Ben yeseydim değil mi?
Yani evet.
Ya bittin mi?
Tabii canım.
Kaç hamburger şeyi yiyebildin?
Yani bilmiyorum.
Gerçi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 tane yemişsin.
Cheddar'lı bayağı yedim ya. Tamam, bana göre bayağı artık onlar. Eskiden olsa yerdim de şimdi olmuyor yani. Bir de çok abi bacon, cheddar, hamburgerin yağı falan çok yani şey lezzetli ama sert abi. Kolay yenilebilecek bir şey değil bu yani.
Benimki de geldi. Küçük. Bakalım. Güzelmiş.
Ben de neredeyse utanmasam Talat'ınkini de yiyeceğim ben.
Bol yorum. Niye ya? Ben zaten bitti. Bunu bile bak şurada yine zor yiyorum. Yeter bana.
Talat'tan hamburgerle ilgili yorumlarını bekliyoruz. O kadar büyük hamburgeri yiyebildin mi?
Yani o kadar büyük hamburgeri yemem için benim çok büyük bir vücudumun olması gerekiyor galiba. Çünkü çok sert abi. Yani şey, bacon, double cheddar, işte hamburger köftesi. Hani ekmek yok. İki sadece en tepede bir de altta var. Hiç hani mideni bastıracak turşu bile bastırmıyor falan. Yani zor bir şey. Zaten öyle bir iddiam yoktu. Olması da zor. Ama çok lezzetli bir hamburgerdi. Seninki de öyleydi galiba.
Benimki de seninkinin küçüğüydü zaten. Neyse, güzelmiş. İyi ki geldik.
Güzeldi. Evet.
30 dakika o hamburgeri bitirebileceğini düşünebilen varsa
Buyursun gelsin.
buyursun gelsin. Bak, line cook arıyorlar.
Peki.
Bu arada bildiğim her restoran eleman arıyor. Yani şu dönemde bile. Murat abiye geldik. Zeytin alalım.
Sevgili Türk marketimiz.
Evet, Vancouver'ın tek Türk marketi.
Bizim bildiğimiz diyelim.
Onunla
Belki vardır, bilmiyoruz.
yani başka yok diye biliyorum ama bununla ilgili bir videom var.
<laughs> O da
Onu izlemek istiyorsanız ekliyorum. Bir sonraki hamburgercimizde görüşmek üzere.
görüşmek üzere. O hamburgerci benim hamburgercim.
Görüşürüz. Vancouver Downtown'da Five Guys'a geldik. Bu hamburgerciyi de Talat seçti. Talat'ın en sevdiği hamburgercilerden biri. Five Guys'ın tarihini anlatmak istiyorum. 1986'da kurulmuş. Bugüne kadar 1500 şube açmışlar. Sadece 5 tanesi kurucuya ait. Diğer hepsi franchise. Jerry diye bir adam var. Bu adamın annesi demiş ki Amerika'da iyi kokteyl yaparsan, iyi hamburger yaparsan parayı vurursun demiş. Jerry ama başka işler yapıyormuş falan filan. Sonra Jerry'nin iki büyük oğlu, iki en büyük oğlu demişler ki biz üniversiteye gitmek istemiyoruz. Bu da demiş ki peki o zaman ben size üniversite için ayırdığım parayı iş kurmanız için vereyim. Böylece hamburgerci açmaya karar veriyorlar. O zaman da işte ilk evliliğinden 3, ikinci evliliğinden de bir oğlu var. Bir de kendiyle birlikte 5 ediyor ve demiş ki o zaman biz bu Five Guys'ı 5 adam olarak bu restoranı kuralım.
Bayağı yaratıcı isim.
Evet, ondan sonra bir oğlu daha oluyor yıllar sonra. O zaman da diyor ki artık hani 5 tane oğlum var, benim çekilme vaktim geldi diyor ve şirketi çocuklarına devrediyor.
Şimdi buranın önemli olan özelliği ki bilmiyordum araştırma yapana kadar, donuk hiçbir şey kullanmıyorlarmış. Dükkanlarının hiçbirinde dondurucu yokmuş. Patatesleri tamamen taze kesilmiş, iki kere kızartılıyor ve yer fıstığı yağında kızartılıyormuş. O yüzden birazdan içeride göreceğiniz yer fıstıklarını ona ithafen yapıldığını anlamış olduk. Fıstıkları kaldırmışlar.
Fıstıklar herkes kendi alabildiği için büyük ihtimalle kalkmıştır.
Büyük ihtimal. Bu arada sadece 5 dükkan kendilerine ait. Virginia'da kuruluyor ve ilk kurulan dükkanda hala ilk birlikte çalıştıkları ekmekçiyle çalışıyorlarmış. Her sabah taze ekmekleri yapılıyormuş. Ama tabii ki franchise'larda öyle bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Evet.
Dünyanın her yerinde neredeyse var ama ben Türkiye'de hiç duymadım. Sen duydun mu? Five Guys hiç duymadım.
Yok.
Dubai'de var, orada burada var falan filan ama büyük çoğunluğu Amerika'da. Bir de bu gizli menüsü var.
Sor bakalım.
Şehir efsanesi mi, gerçek mi onu öğreneceğiz şimdi. Do you have the secret menu? Secret menu? Oh, like no, they said that Five Guys have some secret menus like grilled double cheeseburger, presidential burger. No? Tabii Kanada'da gerçek değil.
Tabii ki yok.
Hi, I was wondering if you have that secret menu. No? It's just that, okay then. Perfect.
Malzeme bu. 3 tane hamburger köftesi, cheddar, onion and pickle. Başka bir şey yok. Ben sade seviyorum.
Burger söyledim. Eklenen malzemeleri ücretsiz olarak seçebiliyorsunuz. 15 tane ürün var işte. Hani ketçap, mayonez, marul, mantar, soğan, turşu falan, onlar ücretsiz olarak 15 taneye kadar ekleyebiliyorsunuz. Böylece sevdiğiniz gibi bir hamburger yapabiliyorsunuz. Neden seviyorsun?
Sade lezzetleri var. Öyle çok karıştırmadan bayağı güzel bir hamburger yiyorsun. Çok pahalı da değil. Patatesleri çok güzel. Hot dog'u da çok güzel. Birazdan göstereceğiz.
Evet, bunların hepsine 2 hamburger, patates, sosisli ve kola 35 dolar tuttum.
Yani ben bayağı beğeniyorum. Yağı falan hiç rahatsız etmiyor.
Bu da benim hamburgerim. Ben içine sadece ne istedim? Mantar, hardal ve marul.
Çok güzel.
Özlemişim ya.
Normalde Dilara pek beğenmez burayı ama.
Evet, aslında benim için şey diyordum hep. O kadar da güzel değil canım falan diyordum ama kurucuların başka bir felsefesi daha var. O da malzemeye, yani ürün kalitesine daha çok önem veriyorlar. Dükkanlarının dekorasyonları yerine. Demişler ki dükkanlarımız sade, basit, temiz olsun ama ürünlerimiz en iyi kalite olsun demişler.
O yüzden bu gördüğünüz daha sade işte kırmızı beyaz konseptli tasarımlar var.
Kanada bir kere daha patatese bağladı. Burada yok gizli menü.
Gizli menü yokmuş Kanada'da. Olsa şaşardım zaten.
Kesin yasal değil bir şey değil diye menüde görünmeyen şey söyleyemezler efendim falan demişlerdir.
Tabii olabilir. Bir de bunlar 2002'de galiba ilk franchise'ı veriyorlar.
Ha.
Ondan sonra çok hızlı şekilde büyüyorlar ama ilk açarken 1986'da bankaya gidip kredi çekmek istiyorlar.
Hı.
O zaman diyorlar ki işte biz hamburger konseptimiz var, işte şöyle olacak, sadece taze ürünler satacağız falan filan ve bankacı şöyle bir şey diyor. McDonald's ve Burger King varken kim sizin dükkanınıza gelecek deyip krediyi vermekte zorlaştırıyor ama sonrasında alıyorlar ve açıyorlar. Senin o kocaman yediğin 8 katlı hamburgeri Instagram'a koydum. Acaba Talat bitirdi mi diye. Sence ne dedi izleyiciler?
Ben kendim bitiremedi şarkı.
O zaman sana rağmen %75 bitirdiğine inanmış.
Ya nasıl bitirdim oğlum onu?
Şu hot dog'a bir bakayım mı ben?
Başla.
Bakalım bunda neler var. Bu da aynı şekilde hot dog diyorsun. Sonra içine koymak istediklerini seçiyorsun. Ne ne dedik? Mayonez, hardal ve karamelize soğan dedik. Bakalım. Bu çok bir böyle
Ya buraya gelmeyeli kaç sene oldu?
sokak usulü gibi.
Savaşlarının bu bölümünde kim kazandı? Hangi dükkan kazandı? Kim kazandı derken bu bizim aramızda olan bir şey değil zaten. Savaş mavaş şöyle bir şey yok. Bence burası kazandı. Benim için bu. Yani orası çok güzeldi. Çok ağır abi. Aşırı yağlı ve ağırdı. Onun da kendine has bir güzelliği var evet. Ama benim oyum Five Guys. Senin oyun?
Benim oyumla Five Guys. Mesela bir daha diğer tarafa gider miyim? Gitmem herhalde.
Ben de gitmem.
Buraya da seneye geliriz işte. Ben doydum. Bu arada geçen diğer hamburger videosunu izledim. Ben Talat'tan daha çok yemişim gibi <laughs> gözüküyor. Çok açmışım. İki şeyimizi zaten söylemiştik. Talat pizza diyor, ben donut diyorum. Ama karar sizin. Ya da haftaya bakarız biracılara gitmişizdir.
O gönderdiğin yer ne kadar güzelmiş. Neredeymiş orası?
East Van'de.
Tamam abi.
Konteyner biracı yapmışlar.
Neyse, Five Guys'a da teşekkür ediyoruz. Roma arkada hareketlenmeye başladı. Havalar da güzelleşti artık. Bundan sonra bol bol gezeriz inşallah.
Havalar güzelleşti. Bir de bu şu sevgili seyircilerinden şey rica eder misin? Buraya gelecek olanlar var, bilmem ne olanlar var. Gerçekten ciddi spor yapanlar varsa ulaşsınlar bana. Beraber koşalım edelim. Şimdi havalar güzelleşti. Bana koşu buddy'si gerekiyor.
Evet. Yiyelim içelim diyorsanız benimle iletişime geçin. Spor yapalım, dağlara bayırlara çıkalımsa Talat'la iletişime geçebilirsiniz.
Dağa çıkmak koşarak ama yürüyerek değil yani.
Bu hamburgerlerden sonra zaten anca.
Zaten işte benim hayatım böyle.
Anca.
<laughs>
Five Guys'ı tercih ettik bu hamburgercilerden. Siz hangisini beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki yemek savaşlarında sürpriz olarak görüşmek üzere.
Sürpriz olarak.
Sürpriz olarak.
Bu videoluk bizden bu kadar.
Bu videoluk bizden bu kadar. Bu videonun sponsoru olmayan Five Guys'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere. Talat pizzacı var diyor.
Evet.
Ben donut diyorum.
Peki sen ne diyorsun?